Ben ümidimi diri tutuyorum ve e, inşallah bu karanlığın bu e, zifiri noktası aydınlığa gebe olarak görüyorum. O yüzden Cenab-ı Hak e, önümüze bizim daha iyi günler bahşedecek diye ümidim var. Ve evet, bu şimdi karanlığın bu aşırı derecede baskısından ve zulmünden e, gerçek hakiki Müslümanlar acı çekiyorlar mı? Evet. Sıkıntı çekiyorlar mı? Evet. Yani gerçekten de o e, karanlık, o bataklık, o deccalizm bizim üzerimize çok haince ve hunharca geliyor. Ve e, ne yazık ki bizim ailelerimizi, gençlerimizi perperişan ediyor. Ve ne yazık ki bizim gençliğimize zarar veriyor. Bu bizim zamanımızda da vardı, bizim gençliğimizde de vardı, bizden önce de vardı. Ve bu iki yüz yıldan beri, iki yüz elli yıldan beri Ümmet-i Muhammed bu karanlık deccalizmin pençesinde inim inim inliyor. Yani bir taraftan deccalizm hem kültür olarak, hem fikir olarak, hem böyle sanat olarak, edebiyat olarak, moda olarak, hayat tarzı, yaşantısı olarak bizim boğazımızı sıkarken biraz daha zayıf ülkelerin başına bombalar yağıyor. Biraz daha böyle zayıf ülkelerin yeraltı ve yerüstü zenginlikleri sömürülüyor. Düşünebiliyor musunuz? Osmanlı'nın bıraktığı bütün yerlerde büyük bir sömürü düzeni hakim şu anda. Yani Afrika'ya bakıyorsunuz sömürülüyor, Orta Doğu'ya bakıyorsunuz sömürülüyor, Uzak Doğu'ya bakıyorsunuz sömürülüyor, Türkiye Cumhuriyetlerine bakıyorsunuz büyük bir sömürü var. Anadolu'ya bakıyorsunuz, Anadolu'da da büyük bir sömürü var. Bu deccalizm bütün İslam ülkelerini ve İslam ümmetini sömürüyor. Ve aynı zamanda da e, farklı yönden de büyük bir baskı altında kalıyor. Yani biz Batı'nın e, çok büyük bir kültür hegemonyasının altında kaldık. Yani e, başımızı kaldıramıyoruz. Yani Kur'an ve sünneti anlatamıyoruz. Kur'an ve sünneti yaşayamıyoruz. Yani e, şimdi e, yirmi sekiz Şubat'ta şöyle bir durum vardı. İçeride belirli bir siyasi ve bürokratik kanat e, Türkiye'deki Müslümanların ensesinde boza pişiriyordu. İşte polis baskınları, emniyet kuvvetlerinin baskınları, sürülmeler, sürgünler, ne bileyim okullarda başörtü yasakları, işte yani çok büyük sıkıntılar vardı. E şimdi Müslümanların daha rahat edeceği bir zaman Müslümanların kendi içlerinde sıkıntılar çıktı. Yani düşünebiliyor musunuz? Şu anda e, Müslümanlar birbirlerini yiyor ülkede.
Müslümanlar birbirlerini hançer, hançerliyorlar ülkede. Yani hem içeriden hem dışarıdan büyük bir kuşatmanın altındayız. İçeriden kuşatma şu, hadis inkarcıları, ondan sonra e, mezhep inkarcıları, e, sufi inkarcıları, tasavvuf inkarcıları topyekün saldırıyorlar. Dışarıdan da Batı saldırıyor. Yani normalde işte modasıyla saldırıyor, dijital medyasıyla saldırıyor, kültürüyle saldırıyor, çıplaklığıyla saldırıyor, içkiyle saldırıyor, kumarla saldırıyor, müzikle saldırıyor. Yani öyle bir saldırı altındayız ki, yani bunun için içerisinden çıkmak gerçekten çok zor bir şey. Yani düşünebiliyor musunuz? Boğaziçi içerisinde, Boğaziçi Üniversitesi'nde, Türkiye'nin en önemli üniversitelerinin birisinde eşcinsel bayraklar açılıyor. Yani bu saldırı çok büyük aslında. Ve kadınlarımız bundan muzdarip, aileler bundan muzdarip, eşler bundan muzdarip. Hepimiz muzdaribiz. Yani cehalet bir taraftan akıyor, bilgisizlik bir taraftan akıyor, vahşilik bir taraftan akıyor. Akıyor, her yer akıyor. Yani diyeceksiniz ki bu kadar e, kötü şeyler söylediniz, nasıl ümit var oluyorsunuz? Evet, o karanlığın, zifiri karanlığın arkasının e, ben e, inşallah aydınlık olacağına inanıyorum. Yani eğer ki biz bir on beş yirmi yıl daha direnebilir ve kendi özümüzü kaybetmezsek, ben bu e, karanlığın sona ereceğine inanıyorum.